Hoş geldiniz Möhteber Hanım. E, sizi bu kadar çabuk beklemiyordum.
Hiç de hoş gelmedim. Diyeceğimi deyip gideceğim. Sen de beni dinleyeceksin.
Ha, demek Kaan'la konuştunuz. E, şimdi inandınız mı bana?
Kapa çeneni. Sen kendini bir yalana inandırmışsın. Benim oğlumu da buna alet etmişsin. Ama beni inandıramazsın. Ben senin gibileri çok gördüm.
Ona ne şüphe. Siz de ben de sevdiğimiz adamları başka kadınlarla paylaşıyoruz. Birbirimizden ne farkımız var?
Bana bak. Senin o çatal dilin bana sökmez. Oğlumun yakasını bırakacaksın. Yoksa bir daha böyle güzel güzel konuşmam.
Möhteber Hanımcığım, siz beni yanlış anladınız. Ben sizden rıza istemiyorum. Ben size olacakları anlatıyorum. Oğlunuzla birbirimizi seviyoruz ve buna kimse engel olamayacak.
He. E ben bunu bilmeden önceydi. Artık meydanı sana bırakmayacağım.
Vallahi orası sizin bileceğiniz iş. Siz de çok iyi biliyorsunuz. Bize ne kadar engel olmaya çalışırsanız Kaan'ı o kadar bana itersiniz. Zaten siz de bunu konuşmaya gelmediniz mi buraya? Ha?
Bak canım, ben seni uyarmak için geldim. Oğlumun yakasını bırakman için ne gerekirse yaparım. Paraysa para, tehditse tehdit.
Möhteber Hanımcığım, biz bu meseleleri geçeli yıllar oldu. Bence siz kocanızla gelinize bu durumu nasıl açıklayacaksınız onu düşünmeye başlayın. Ha?